Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ne kadar enerjik bir giriş değil mi? Ne kadar. <laughs> Tekrar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var. Gel, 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 gel baba gel.
Kanka biliyorsun sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, bu Cennet.
Ay.
Size ilk olarak her arkadaşımı tanıtacağım bu videolarda, ilk baştaki videolarda. Sonra hep onları göreceksiniz. Gerek kalmayacak.
Beni bir daha göremeyeceksiniz zaten.
<laughs> Onu da göreceksiniz hep. Herkes bu kanalda olacak abi. Bu kanal herkesin kanalı. <laughs> Ya.
Ben yokum.
<laughs> Bir tane daha vurayım sana. Evet arkadaşlar, bugün öyle işte parka geldik şu an. Bu marketten bir şeyler aldık. Şöyle meyveli süt aldık. Süt, muz ve elmamız var.
Yardım bana.
Yeşil elmamız var. İlk olarak biz bunları yiyeceğiz. Ondan sonra biz bir oyun oynayacağız. Onu da sonra anlatırım. Oyun başlarken anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu da dostumuz. Bak nasıl bakıyor. Bak bak bak.
Benim dostum değil.
Çok odaklanmasın, saldır. Aman. Aman. Sen neden geldin kardeş? <laughs> İstenmeyen kardeş gibi. Ay.
Oy.
Kanka çok değişik sesler çıkartıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum biraz. Bir tık korktum.
Diğeri de geliyor, diğeri de geliyor.
Diğeri de geliyor. Ana kurt gibi. Gel kaydırağa çıkalım.
Rümeysa.
Tut.
Rümeysa ya bizi orada sıkıştırırsa?
Sıkıştığımız abi gelemez oraya. Çıkamaz oraya. Cennet.
Kanka gidiyor ama şuraya.
Korkuyoruz şu an.
Rümeysa ben burayı hiç sevmiyorum Rümeysa.
İsmail çok pis bakıyor bu köpek ya. Gel gel gel.
Ondan değil, ondan çok korkuyorum Rümeysa.
Ne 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 ne. Çaktırmadan gidiyoruz.
Rümeysa ilk önce.
Ne ne ne.
Keşke altı olsaydı buraya kadar.
Köpekten kaçış videosu çekme challenge abi. Plan şu, eğer saldırmaya kalkışırlarsa direkt şu kaydırağı kullanacağız. Bizim yangın merdivenimiz. Yangın çıkış geldi, direkt kay fışt diye git. Ama şimdi gidiyorlar zaten. Oyalanma, gel şuraya oturalım.
Hayır gitmiyor şerefsiz, orada durdu.
Oğlum niye bir rahatsız edemiyoruz biz?
Rümeysa ben 100 kiloyum, ben buraya nasıl sığacağım?
Sağırsın abi. Gel şöyle karşılıklı oturalım. Evet arkadaşlar.
Kanka.
Şu köpeği görmeniz lazım. Köpeklerden kaçıyoruz da şu an. Bak bak ne yapıyor. Değişik değişik hareketler yapıyor ya.
Rümeysa bu girişin bir de çıkışı var Rümeysa, nasıl çıkacağız?
Ya çıkarız herhalde. Bakın burayı çömdük yani bildiğin. Şöyle karşılıklı oturuyoruz. Daha ne kadar gösterebilirsem bilmiyorum. Bak Cennet selam ver. <laughs> Böyle oturduk. Bizi ne hallere soktular. Görüyor musun şu köpeklere bak. Evet arkadaşlar.
Cahil ben.
Evet, çok güzel. Sütümüzü alalım. Biz bir Sağlıksız değiliz. Sütümüzü alıyoruz, görüyorsunuz.
Rümeysa bir tane daha geliyor.
Boş ver kanka, buraya çıkamazlar ya. Çıkarlarsa direkt kaçacağız zaten.
Rümeysa ben sana güveniyorum biliyor musun?
Nasıl dev kanka bu bizi yer. Bakma bakma bakma. Çok büyük köpekler var burada.
Tamam.
Ben bir tırsıyorum. Birazcık tırsıyorum hani.
4 tane köpekle karşılaştık. Çok riskli.
Abi ne yapsak kanka, kalksak mı buradan? Başka nereye oturabiliriz? Çektim. Abi bunlar ne bu kadar büyük? Sivas'ta değiliz ki. <laughs> Kanka gibiler. Neyse takma.
Rümeysa biri de girişte bekliyordu galiba. Nasıl çıkacağız?
Çıkarız kanka, biz onlara bir şey yapmıyoruz ki.
Telleri atlar gideriz artık.
Sadece onlara bakma, tamam mı? Buraya çıkmazlar herhalde.
Hadi bir çıkın. Hadi bir çıkın.
Yapma gerizekalı, şimdi çıkıyorlar. <laughs> Gaza getiriyor bir de şerefsiz ya. Hiç onlarla muhatap bile olmayalım ki bize bulaşmasınlar. Neyse evet arkadaşlar, şunu çıkartalım bir. Yemek yiyeceğiz de ondan. Muzumuz var iki tane küçücük. Tatlı.
<laughs> Yatıyor. <laughs>
Bakma onları kardeşim. Bana muhatap ol. Onları unut. Boş ver. Sal.
Gözüm oraya kayıyor, ne yapayım?
Kaymaz. Gelemezler buraya. Çıkamazlar diye düşünüyorum.
<laughs> Gel hadi korkumu yensene hadi be.
He, bunlarla değil.
Havlama lan.
Dur dur bakma ona. Ana bu ne?
Ne var?
Örümcek. <gasps> Hayır üfleme, bana uçar, bana uçar.
Sen üfle.
Abi biz buradan kalkalım bence. Aga ya.
Her dakikası fail bir video izliyorsun. Ay dur yüzümü gördüm.
Ya gerçekten öyle ama ya. Sen yüzünü göster beni delirtme. <laughs> Nereye oturabiliriz kanka başka? Ben korktum şu an böceklerden.
Rümeysa köpek bir şey yapmazsa örümcek hiçbir şey yapmaz. En çok örümcek adama dönüş.
<laughs> Ne kadar esprili bir insansın sen ya. Ne kadar güzel espriler. Ne kadar.
Çok komik. <laughs>
Neyse abi böyle oturalım biz. Abi 10 numara konfor ya kardeş.
Bağır. Adamsın.
Korejma. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir video izliyorsunuz. <laughs> Şu an çok saçma bir.
Rümeysa otursana yere. Bacakların uyuşacak bak öyle. Hadi size muzun.
Bu ikili harika. Ve tarçın olsa efsane şu sütün içinde. Bakmam. Yemek eşliğinde yapalım o zaman. Yerken yapalım. Çekelim.
Oğlum şu harbi kafayı yemiş.
Yapma kardeşim, bakma boş boş.
Ama kanka kafayı yemiş. O oraya nasıl girdi?
Atladı bildiğin. Ay kanka sana çok pis bakıyor.
Bana mı?
Normalde köpeklerden korkmam. Ama bunlar birazcık yani mutant. Bir üst versiyon köpekler. <laughs>
Atlayacak. Ben vallahi bakmıyorum.
Şu an var ya 4 tane köpek burada. <laughs> Ve köpek de değil hani bunun bir üst versiyonu dediğim gibi. Güncellenmiş versiyon.
Sivas'a geldik arkadaşlar.
Harbi böyle köpekler yani çok büyükler. O yüzden şu an buradayız bu parkın <laughs> üstünde oturuyoruz. Bana odaklan.
Korkusu olan bir insana ne diyebilirsin?
Yeneceksin ki. Lan bu köpeklerle şimdi <laughs> biraz alışım yapmam. Aa, isim şehir mi oynasak ya da?
Geldi geldi.
Ay bu da çok fena ya, kapkara bir şey. Neyse bakma bakma lütfen. Lütfen bakma. Kanka burada kaçışımız uzun sürer biliyor musun? Biz...
Rümeysa iki tanesi oradan sıkışırsa iki tanesi buradan gelsin.
Hadi canım.
Ah.
<laughs> Aha, şuradan atlarız artık, yapacak bir şey.
<laughs> Ben diyorum polisi arayalım.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Her parka gelişimizde bu olay yaşanıyor net. Yani bu köpekler bizi bir darlıyor.
Bunlar iyi de bir tane gelmişti bir kere. Şerefsiz çok kötü.
Az da böyle bize pis pis bakıyordu. Bak.
Sen çekiyorsun. Az önce şu an dedim sempatik sempatik buraya bakıyor.
Hiç sorma, sempatik değil artık.
Yusuf çok güzel bu sanatçı.
Süper. Evet şimdi güzel kalemlerim var. Bakın çok güzeller. <laughs> Dandik bir beyaz tahtam var. Size bir şey göstereceğim. Bakın. Ne yazıyor burada? Allah kahretsin. Dur ters yazıyor dur. Hemen ters yazacağım. Aynı yazısı yazıyorum.
Koca yürekli Rümeysa.
Abone ol. <laughs>
Olmazsa var ya.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bu ters yazı oluyor. Ben bunu ters yazı yazdığım için size düz görünüyor arkadaşlar. Ters yazı yazmayı nereden öğrendim? Bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Arkadaşlar izler mi bu videoyu bilmiyorum.
Millet kendi alfabesini oluşturuyor. Biz. Ne var orada?
Ben de öyle bir şey yapmıştım biliyor musun? Küçükken.
Niye ezberlemedin?
Gerçekten. Ya öyle kendi alfabemi kurmuştum gerçekten. Bunu yapan vardır bence çok.
Var bir tane kız 3 tane günlük bitirmiş böyle.
Ama ben o kadar da değildi yani. Ben sadece birazcık yapmıştım falan. Bu arada günlerden cumartesi bugün ve pazartesi okul açılmayı düşünüyor.
Biz diyorum,
Ne düşünüyorsunuz? Yani tabii pazartesi gelmez bu video. <laughs> Yani beklemeyin o kadar erken.
Beklemiyorlar zaten. Kim bekliyor ki şimdi?
ben bekliyorum. Annem bekliyor.
O zaman.
Oradan selam olsun.
Besim abla.
Seni seviyorum.
Evet seviyoruz seni. Kalp selamlar. Beğenme tuşu yaptım size. <laughs> Like atın. Abone olun. Bence güzel bir el yaptım.
Çarpılmış ya. Tırnak da koymuş yani.
<laughs> Evet şimdi adam asmacı oynayalım. Daha güzel. Ne olsun, film mi?
Ha. Ben bilmiyorum ya.
Tamam o zaman ne olsun kanka? Şehir. Tamam mı?
Olur.
Tamam. Basit gidiyoruz.
Aha bir tane teyze geldi. <laughs> Kurtulduk.
O teyze seni kurtarıyordu zaten. <laughs> Bizim kurtarmamızı bekliyor neyse.
<laughs> Teyze kaçana kadar köpekler bizi öldürür zaten.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu şekilde kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 harfli bir şehrimiz.
İstanbul.
Dıt. <laughs> Ne yapıyoruz şimdi? Kalışız yani. Olmaz. Al sana. İstanbul'da anlamam ben. Harf söyleyeceksin.
Nevşehir.
Harf söyleyeceksin ya.
Nevşehir.
Dıt. Al sana. <laughs> Al sana bir tane kal.
Nevşehir abi. Baş...
Hayır abi, bir şey değil. <laughs> Adam asıyoruz. Bak.
E.
Harf söyle. Abi ya. <laughs> İlk harfi E. Dın dın dın.
İ. Böyle bir şehir mi var?
Evet, iyiydi buldu. Dördüncü harfi ilk harfi E. Hadi bakalım. Devam. Uuu. <laughs>
S.
Ne?
Yılan.
Dıt. Evet, adamımızın üçüncü bacağı da asıldı. Üçüncü bacağı derken üçüncü yeri.
Adam geberdi.
Evet. Başka? Bir ayağı da kaldı. Kolları da var bunun. Üç hakkın daha var.
T.
Dıt.
<laughs> İki yani.
<laughs> Evet, iki kol kaldı.
<laughs> Kendi kendime ip koyuyorum.
<laughs> Çok iyi abi. Evet. Sana ipucu falan vermiyorum. Düşün. <laughs> Şöyle abi, bunu bu ilk bulursanız direkt yazın. Hani durdurup direkt bulmaya çalışın. Evet. Hadi. Tahmin challenge. Bir harf daha alabilir miyim?
Eskişehir lan bu.
Dıt.
Ama başka iyi yok. <laughs>
Yanlış.
Eskişehir 8 harf. 9 harfli.
No. Bir hakkın kaldı kardeş.
9 harfli.
Hadi bir hakta. Hadi bileme bile. <laughs>
Bu adam ben. Yavaş yavaş ölüyorum.
Görüyor musun?
Gençliğimizi tükettiler arkadaşlar. Dedikodu yapacaktık ya.
Şeyler. Ben onu unuttum. Hemen söyler misin?
İpucu be.
Kardeş baş harfi E.
Bizim böyle şehrimiz mi var lan? Bakarım bak.
Ne?
Bizim böyle şehrimiz mi var?
Var var var.
Abi
Nesi meşhur acaba ya? Bilmiyorum abi.
ben hiç bilmiyorum. Bir Gaziantep baklavası var onu biliyorum.
Üf kanka, baklava mı var? Bilir misin artık şunu?
Hatay'ın H'si.
H'si.
Hı hı.
Ya sen ne kadar saçma <laughs> harfler kuruyorsun. İnsan bir A der. A demedin hiç.
Dilim başka bir tane olmaz.
Yani sana. Aldı, bilemedi, öldü, öldürdün adamı.
Ne ki ya? Ne?
Erzincan. Bizim böyle şehrimiz yok ki.
Erzincanlılar.
Bizim böyle şehrimiz yok ki. Erzincanlılar selam. Erzincan plakası ne şimdi bilmiyorum.
24.
Evet, ne şimdi bu şehir mi? Hı. A harfi.
5 harf.
A harfi. Dur 5 harfli ilk bir düşüneyim. Ne olabilir? 5 harfli aklıma gelmiyor tabii ki de. M harfi çok yaklaştım. Dur. Göster bir tabloyu. 5 harfli M ile başlıyor. Ne olabilir?
Çok güzel ya.
Ma. Oğlum aklıma gelmiyor ya.
Harf söyler misin arkadaş?
K harfi.
Yok.
Ne olabilir düşünüyorum. Ayla. Sizin aklınıza geliyor mu? Direkt gelen vardır kesin var ya.
Malatya, Malatya. Abla sen gelsene kurban olayım.
Malatya mı?
Ay çocuk çok tatlı.
Çocuk geldi. Toplan. Burada oynar kesin. Kesin bu çocuk burada oynar. Aşağı inelim artık. Çocuk şimdi belki burada oynar. Al tak şunu. Sonra devam edeceğiz bunu hemen. Durdur videoyu kanka.
Başlatmışım haberim.
Başlat yaptı.
Ters mi tutuyorum?
Evet. Ben tahmin etmeye çalışıyorum ya. L harfi diyorum.
Yok.
L harfi yok.
Malatya değil işte dedim kaç defa.
Manisa. Manisa dedim ben. Manisa mıydı yoksa?
Hayır. Yazdığım şehri unuttum bir an.
Yazdığı şehri unuttum. Ben ne yapayım?
Hayır değil.
<laughs> Yine Manisa var abi. Dur ben şuraya bir yazayım. Manisa var. Malatya var. Başka ne olabilir ki? Bir de 5 harfli.
5 harfli mi? 6 harfli.
Evet. E sen 5 harfli diyordun.
Gerizekalı.
Ha hadi. Buraya flashback yaparım ben.
5 harf. 7 geldi, kurban olduğum 7 geldi.
Dur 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 dur. Hadi. Dur tam korkma sen. Korkunu onlar hissetmesin değil mi? Herkes bunda. Korkularını hissetmez. No problemo. No problemo.
7 7. Ben hayatımda bu kadar köpek görmedim.
Problemo.
Bunlar kavga edecekler şimdi.
Oha 2, 4, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Rümeysa kaçalım kurban oldum.
Tam bunların bize bir zararı yok.
Güney yaptı o sesi. Korkmayın.
Evet. Ya bilemiyorum ne bu ya. Dur. Başka hangi harf söylesem? S.
Yok. Lan Manisa değil işte.
K de söylemiştim. Başka ne söyledim? E, ne diyeyim? E harfi.
Yok.
Ya ne de bileyim. <laughs> Bunlar en favori şeylerdir, kelimelerdir. T. Allah kahretsin lan, adam öldü.
<laughs> Adam öldü.
Adamı öldürdü. <laughs> Biz bu işte olmamışız.
Mardin kapı Şenola Lele.
Mardin. Lan insan bir Mardin der bana.
Cahil.
<laughs> Şöyle. Neyse arkadaşlar, bu şekildeydi. Evet. Yani ikimiz de elendik. Kazanan yok bu videoda. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu kadardı video.
Dedikodu yapmaya gidiyoruz biz.
Evet. <laughs> Şimdi birazcık sohbet edelim biz.
Sohbet değil.
Gıybet. <laughs> Arkaya bir şey şarkı.
Rümeysa abla gidiyor. Kaçalım Rümeysa.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Biz gidiyoruz. Çünkü burada hep köpek kaldı. Biz kaçalım buradan.
Allah aşkına şu köpekleri göstersen.
Bay bay.
7 tane köpek var.
Bakın bakın, bir sürü köpek var yani.
<gasps> Uçtu.
Bak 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 bak. Sakin ol Şamp. Ya bunlardan da 7 tane falan var. Çok büyükler. Hadi görüşürüz. Bay bay.